Kaldı yine ismin dilimin ucunda Sonradan gelir hep aklım başıma Baktım kaldım gözlerinin içine Kaçırdın gözlerini bıraktın ellerini sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama Diyemedim gitme diye Olmadı yapamadım adam gibi unutamadım Diyemedim bitti diye Gel desen gelirim hadi gir de ben girerim Sevmesen de severim gurur benim neyime kim ne derse desin söz geçmiyor ki dilime kapanırım dizlerine gurur benim neyime kim ne derse desin söz geçmiyor ki dilime kapanırım dizlerine gurur benim neyime